Yardımı olsun bakımından. İşte adamlar geliyorlar, kapıyı çalıyorlar, tepsiyi uzatıyorlar. İşte falanca beldedeki falanca zenginin sadakası deyip veriyorlar. Padişahın isminden söz etmiyorlar tabii. Adam alıyor baklavayı, bakıyor, ya diyor mübarek Ramazan-ı Şerif diyor, ben diyor bunun kaç dilimini yiyebileceğim ki diyor. Yani hadi yedim diyor, bu akşam bitti, yarına bu baklava kalmaz diyor. Ya hani olmadı bir para göndereydiniz diye kendi kendine içinden söyleniyor. Ve aklına geliyor, dur diyor, ben diyor gideyim bunu pazarda satayım diyor. En azından 2-3 iftar idare edeyim diyor. Gidiyor pazarda birisine satıyor bunu. Neyse efendim, tabi bu hadise adamları takip ediyorlar. Padişahın kulağına gidiyor. Padişah üzülüyor tabi adamın hani hadiseyi fark edememesi için. Bu sefer bir tane hindi bulduruyor, böyle büyükçe bir hindi. İçine işte bir kese altın, iki kese altın koyuyor ve bir güzel hani kızartılıyor tabi fırında. İçine pilav koyuluyor, pilavı dolma halinde getiriliyor. O pilavın içerisine iki kese altın saklıyor. Diyor ki alın yine götürün. Yine hani bir zenginden geldi diye. Tabi adamlar alıyorlar, götürüyorlar, kapıyı çalıyorlar. Kendisine takdim ediyorlar, böyle böyle diyorlar, hani sana bir zenginden sadaka niyetine geldi. Tabi tam o sırada denk gelecek ya efendim, o baklavayı sattığı adam da o sırada o evin önünden geçiyormuş. Onu görünce tabi adam uyanıyor. Ulan diyor, bu ilk baklava geldiğinde diyor içinden diyor her dilim altından altın çıktı diyor. Kesin bunun içinde de altın vardır diyor. Dur ben ne yapıp ne edeyim diyor, bu adamdan o diyor hindi dolmasını alayım diyor. Adamlar gittikten sonra yanaşıyor. Ey efendi diyor, sen diyor bir hanımınla sen kendin yaşayan bir adamsın. O kadar hindiyi ne yapacaksın diyor. Sen gel bana bunu sat diyor. Ben sana parasını vereyim, paranla ne yaparsan yap diyor. Adam bir tereddüt ediyor, ne yapsam ne etsem derken en sonunda ikna ediyor ve adama satıyor. Tabi bu hadise yine padişahın kulağına, hani çırpınıyoruz. Adam hakikaten yardımı olsun bakımından. İşte adamlar geliyorlar, kapıyı çalıyorlar, tepsiyi uzatıyorlar. İşte falanca beldedeki falanca zenginin sadakası deyip veriyorlar. Padişahın isminden söz etmiyorlar tabi. Adam alıyor baklavayı, bakıyor, ya diyor mübarek Ramazan-ı Şerif diyor, ben diyor bunun kaç dilimini yiyebileceğim ki diyor. Yani hadi yedim diyor, bu akşam bitti, yarına bu baklava kalmaz diyor. Ya hani olmadı bir para göndereydiniz diye kendi kendine içinden söyleniyor.